Gündemin gerçekleriyle G R T Ana Haber Merkezi'ndeyiz. Ben Fatoş Tapan. bir Şubat akşamından merhaba. Değerli izleyiciler, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin kentteki yoğun kar yağışından ahırı çöken çiftçilere destek olmak amacıyla bir aylık yem desteği vereceklerini açıkladı. Son yılların en yoğun kar yağışını gördüklerini belirten Şahin, biz sessiz yığınların sesiyiz dedi.
Tarımıyla yükselen Gaziantep için, çiftçimizin yanında olduğumuz için Tarım Daire Başkanlığı'nı kuran ilk Büyükşehir Belediyesi olduk.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin son elli yılın en yoğun kar yağışıyla karşı karşıya kalan Gaziantep'teki çiftçilerin yarasını sarıyor. Bu kapsamda kar kütlelerinin çatılarda oluşturduğu yük dolayısıyla ahırlarda çökme meydana gelen vatandaşlara bir ay boyunca yem desteği verilecek.
Son elli yılın en büyük karını yaşadık. Kar sonrasında çiftçimizin e, ahırlarında e, hem çökmeler oldu, e, hem bu konuda zorluklar yaşandı. Aldığımız kararla şu anda ahırları çöken çiftçilerimize bir aylık yem desteği veriyoruz. Yem desteği e, verme kararı aldık. Bu çiftçimize hayırlı olsun, hem geçmiş olsun hem hayırlı olsun. Rabbim bir daha bu zorlukları göstermesin. Ama biz şunu söyledik, baştan şunu söyledik. Biz kimsesizlerin kimiyiz, biz sessiz yığınların sesiyiz. Biz halka hizmeti, hakka hizmet anlayışıyla götüren bir anlayışın mensuplarıyız.
Konu hakkında açıklamada bulunan Başkan Fatma Şahin, Gaziantep'te köylünün ve çiftçinin yanında olduklarını söyledi.
E, yerel yönetimler olarak da da çiftçimizin, işçimizin, esnafımızla kader birliği yaptık. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, hastalıkta bir ve beraber olacağız dedik. İşte o gün bugün çiftçimizin yanında olduğumuzu göstermek için e, bu verdiğimiz destekle inşallah acil yaptığımız destekle e, bu konuda zarar gören çiftçilerimize destek olmuş olacağız. Verdiğimiz yem desteğiyle de e, bu konuda sorun yaşayan e, köylümüzün, çiftçimizin yanında olmuş olacağız.
Sevgili izleyenler, Gaziantep son elli yılın en yoğun karını gördü. Kar yağışı durdu fakat yeni bir tehlike var. Buzlanma. Bu sabah Gaziantep zincirleme kaza haberleriyle uyandı. Kentin farklı noktalarında sis ve gizli buzlanma nedeniyle onlarca araç birbirine girdi.
Sis ve gizli buzlanma nedeniyle onlarca araç birbirine girdi. Zincirleme kazalar trafiği durdurdu.
Gaziantep'te gece saatlerinde etkili olan donun neden olduğu gizli buzlanmayla sis beraberinde çok sayıda trafik kazasını getirdi. Akkent Köprülü Kavşağı, Sani Konukoğlu Bulvarı'yla Havaalanı Yolu Caddesi'nde gizli buzlanmadan dolayı kontrolden çıkan onlarca otomobil zincirleme trafik kazasına karıştı. Kazalardan dolayı yollarda savrulan araçların çoğunda büyük maddi hasar meydana gelirken araç sürücüleri yaralandı. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'ne on altı ayrı noktadan kaza ihbarı geldiği öğrenilirken kazalardan dolayı sabah saatlerinde kentte trafik felci oldu. Kazalardan dolayı trafiğin ilerlemediği yollarda uzun araç kuyrukları oluştu. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kazalardan dolayı tıkanan trafiği açmak için yoğun çaba gösterdi. Yaralı sürücüler yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalenin ardından ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı.
Yetişebilirsek alacağız ama yetişemeyiz ablacığım. Teslimat
Sevgili izleyiciler, havaalanı yolu üzerinde yaşanan kaza anı bir vatandaşın cep telefonu kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Kaza Merkez Şahinbey ilçesinde havaalanı yolu üzerinde çevre yolu köprülü kavşağı mevkinde yaşandı. Yolda sabah saatlerinde etkili olan gizli buzlanmadan dolayı beş aracın çarpışması sonucu zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kaza yapan araçlar yolda durdukları sırada arkadan gelen dört otomobil de yolda kayarak kaza yapan araçlarla çarpıştı. Toplamda dokuz aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında araçlar büyük hasar aldı. Araçtakiler kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken kaza yapan araçlara arkadan gelen otomobillerin çarpma anı bir vatandaşın telefon kamerasına yansıdı.
Çok dikkatli olmak gerek. Umarım bu günleri en az hasarla atlatırız diyoruz. Ve Asiye Ateş'i hatırlayalım. Pitbull köpeklerinin saldırısı sonucu ağır yaralanan Asiye geçirdiği operasyonların ardından dün taburcu edilerek evine döndü. Minik Asiye ve ailesini Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin çiçekler ve oyuncaklarla karşıladı. Yeni evinde ilk gününü geçiren Asiye neşeli görüntüsüyle ekranlara getirelim.
Çok zor günler geçiren küçük Asiye yeni evinde neşesiyle yüzleri güldürdü. Gaziantep'te iki pitbullun saldırısı sonrası ağır yaralanan ve sevk edildiği Antalya Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde bir dizi operasyon geçiren dört yaşındaki Asiye Ateş dün sabah saatlerinde taburcu edildikten sonra memleketi Gaziantep'e döndü.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Baştan Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Sağlık Bakanımız olmak üzere. Yani devletimizin yokluğunu hissettirmediler. Antalya'da da gereken <clears throat> doktorumuz Ömer Özkan, o da fazlasını yaptı elinden geleni. Allah hepsinden razı olsun. Asiye'nin durumu işte bir buçuk ay sonra tekrardan gideceğiz. E, operasyon gerekirse operasyon olacak tekrardan. Ömer hocamızın işte hani kontrolünden sonra ne olacak o zaman belli olacak. Allah yani gelen gidenden hepsinden Allah razı olsun. Şu an durumu güzel. Konuşuyor, oynuyor. Yani eski neşesini buldu. Ufak tefekleri kaldı. Onlar da olacak Allah'ın izniyle.
Bir anne olarak yani en kötü yaşanacak bir şeydi. Allah ve kurban olduğum Allah daha beterinden saklasın. Devletimize zararlık, ziyanlık vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımıza, devlet büyüklerimize, Ömer Özkan hocamıza çok çok minnet teşekkür borçluyuz. Yani bize yaşattıklarının gerçekten de tarifi bile yok. Şu an çok güzel. Yani önceki durumuna göre şu an çok güzel.
Bu nerede?
Hatta bu sensin bu bebe.
Evet.
Değerli izleyiciler, konuyla ilgili Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından altı sanık hakkında kasten yaralama ve suç delillerini yok etme suçlarından hazırlanan iddianame yirmi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. İddianamenin detayları haberimizde.
Gaziantep'te iki pitbull cinsi köpeğin dört yaşındaki Asiye Ateş'e saldırmasına ilişkin yürütülen soruşturma tamamlandı. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından altı sanık hakkında kasten yaralama ve suç delillerini yok etme suçlarından hazırlanan iddianame yirmi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Başsavcılık tarafından pitbull cinsi iki köpeğin site çalışanı Hüseyin Ateş'in kızı Asiye Ateş'i baş ve boğaz bölgesinden hayati tehlike oluşturacak şekilde yaralaması nedeniyle titizlikle yürütülen soruşturma kapsamında tutuklu sanıklar site yöneticisi Mustafa E ile Mustafa Y, Süheyla K, Zeliha C ve tutuksuz sanık Zeynep C hakkında kasten yaralama suçundan iki yıl üç aydan dokuz yıla kadar, site yöneticisinin abisi Mahmut E hakkındaysa suç delillerini yok etme suçundan altı aydan beş yıla kadar hapis cezası istenen iddianame hazırlandı.
İddianamede köpeklerin yedi ay önce siteye getirildiği hatırlatılarak Asil isimli siyah köpeğin bakımını Mustafa Y'nin, Zomo isimli köpeğin bakımını ise site yöneticisi Mustafa E ve sekreteri Süheyla K'nın üstlendikleri belirtildi. İddianamede site yöneticisi Mustafa E'nin abisi olan Mahmut E'ye sitenin güvenlik kamera görüntülerinin silinmesi talimatını verdiği ve Mahmut E'nin bu görüntüleri sildiği vurgulandı. Sanık Zeliha ile Zeynep C kardeşlerin köpeklerin bakımıyla ilgilendiği ve sitede başıboş gezmelerine müsaade ettiği aktarılan iddianamede bu köpeklerin tehlike arz eden hayvanlardan olması, ağızlıksız ve tasmasız dolaştırılmasının yasak olması ve ayrıca çocuk alanlarına sokulmaması gerektiğinin bilinmesine rağmen şüphelilerin bu yasakları kasten ihlal eden eylemleriyle mağdurun yaralanmasına sebep oldukları, bu sebeple şüphelilerin kasten yaralama suçundan sorumlu tutulmaları gerektiği anlaşılmıştır. Olayda yer alan köpekler T C K altı maddesi uyarınca silah olarak nitelendirilmiştir ifadelerine yer verildi.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, Adalet Bakanımızdan hepsinden Allah razı olsun. Doktorumuz Ömer Özkan. Bunlardan hepsinden Allah razı olsun. Hepsi tek tek ev sorunumuz da çözüldü, iş sorunumuz çözüldü. Allah hepsinden razı olsun.
Atama bekleyen öğretmenlere ses açalım sevgili izleyenler. Dün on beş bin öğretmenin ataması yapıldı. Bugünse yıllardır atama bekleyen öğretmenler bir araya geldi. Seslerini duyurmaya çalıştı. Bakanlıktan iki bin yirmi bir K P S S puanı ile elli bin atama istediler.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Eylül ayında duyurulan on beş bin sözleşmeli öğretmen ataması dün gerçekleştirildi. Ancak yıllardır atama bekleyen öğretmenler ek atama yapılması için Milli Eğitim Bakanlığı'na iki bin yirmi bir K P S S puanıyla elli bin atamanın yapılması konusunda çağrıda bulundu.
iki bin yirmi iki Şubat ayında iki bin yirmi bir K P S S puanıyla elli bin öğretmen ataması yapılmasını talep ediyoruz.
Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Gaziantep Şubesi'nin hizmet binasında bir araya gelen öğretmenler basın açıklaması yaptı. Öğretmen Atama Platformu tarafından yapılan basın açıklamasını atama bekleyen öğretmenler adına okuyan Dilek Kıran, eğitimin bel kemiğinin öğretmenler olduğunu söyledi.
Bizler hayatını eğitime adamış ve geriye kalan hayatımızı da eğitime ve eğitmekten yana kullanacak olan eğitim neferleriyiz. Herkesçe bilinir ki eğitimin bel kemiği öğretmendir. Öğretmensiz ne okul, ne öğrenci, ne de sınıf olur.
Nitelikli ve kaliteli eğitime ulaşma gayesi yolunda bayrağımızın dalgalandığı her yurt toprağında görev almaya hazırız. Bu uğurda canla başla mücadele eden ve atama bekleyen biz öğretmenlerin temennisi sesimize kulak verilmesidir.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen ve kadrolu olarak öğretmenlik yapmak isteyen tüm adayların girmesi gereken iki bin yirmi bir K P S S sınavına üç yüz yetmiş yedi bin öğretmenin girdiğini belirten Dilek Kıran, atanmayan öğretmen sayısının çığ gibi büyüdüğünü söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen ve kadrolu olarak öğretmenlik yapmak isteyen tüm adayların girmesi gereken iki bin yirmi bir K P S S sınavına üç yüz bin üzerinde aday girmiştir. Her yıl çığ gibi artarak devam eden ataması yapılmayan öğretmen sayısındaki artış son derece dikkat çekici bir hal almıştır. Hala umudunu yitirmemiş ataması yapılmayan öğretmenlerimize ve yetiştir- yetiştireceği mutlu nesillere umut olacaktır. Atama bekleyen öğretmenler adına düzenlediğimiz bu basın açıklamasının basın mensupları, öğretmenler ve kıymetli katılımcılar sayesinde gerekli yerlere ulaşacağından şüphemiz yoktur.
Değerli izleyenler, Gaziantep'te bir eve giren hırsız şehir dışına gidecek olan üniversite öğrencisini kendisi için hazırladığı iki valizi çaldı. Evdeki ayakkabıyı giyip kendi ayakkabısını bırakarak evden çıkan pişkin hırsıza gözü yaşlı anne isyan etti. Bir öğrencinin kıyafetine mi kaldın dedi.
Evde çalacak bir şey bulamayınca içi elbise dolu iki valizi çaldı. Kendi ayakkabısını bırakan hırsız evdeki ayakkabıyı giyip kayıplara karıştı.
Bu kendi ayakkabısını beğenmemiş, bunu hediye olarak bize bırakmış gitmiş. Kendi oğlumun ayakkabısına göz koymuş, oğlumun ayakkabısını almış götürmüş.
Olay Merkez Şahinbey ilçesine bağlı Onur Sivas Cumhuriyet Üniversitesi BESYO bölümünde okuyan Gülnur Koç, Sivas'a gideceği için valizlerini önceden hazırlayarak evin girişine koydu.
Peteğin arkasına bu araya koymuş. Sonra anne valizim nerede deyince o zaman baktı. Sabah kalktığımızda sarhoş gibiydik, fark ettik. Diğer valizim de karşı buraya bırakmıştık. Burada duruyordu. Süpürgeyi almamış, valizi almış götürmüş.
Tüm giysilerini, ayakkabılarını ve koyan üniversite öğrencisi sabah uyandığında büyük bir
Hırsız e, sabah oğlum kalktığında direktmen cümle kapı komple açık. A, anne sen işe gitmedin mi? Hırsız kalkın ev soyuldu. Bir kalktık hepimiz neye uğradığımızı bilmedik. A, o zaman oğlum kalkmasaydı içeri girip bizi öldürebilirdi bile. O anda oğlum, bence de oğlum ışığı yaktı an, telefon çaldı an o kaçtı gitti. Sabahın beş buçuğunda. Biz daha şeyden altıda fark ettik hırsızın içeri. Sokak kapısıyla ve bu kapıyı açıp bırakıp gidince biz sabah kalktığımızda şoka uğradık.
Uyandıklarında kapının açık olduğunu fark ederek eve hırsız girdiğini anlayan Koç ailesi evdeki iki valizin olmadığı büyük bir şaşkınlık.
Kalktık, kapı bu şekil komple açık. Hırsız ayakkabısını da buraya bırakmış. Oğlumun, bütün kızlarımın Ayakkabısını filan valizlerini, iki valizini birden almış götürmüş. Sadece onda Allah korkusu varsa getirip tekrar geri bırakır. Ve, ama kendi bana yaptı, kendi evlatına da aynısını yapsın. O zaman tatsın, o acıyı bilir, o zaman görür.
Ekonomiyle devam edelim. Malatya Kuyumcular Odası Başkanı Murat Özhüsrev altın piyasasını değerlendirdi. Altın fiyatlarında bir istikrarın oluştuğunu söyleyen Oda Başkanı vatandaşların yatırım konusunda altına yönelmesi gerektiğini söyledi.
Güvenilir yatırım limanı olarak görülen altının gramı yedi yüz yetmiş beş, çeyrek altının fiyatı ise bin iki yüz altmış dokuz T L.
Altın piyasası bu pandemiden dolayı biraz e, fiyatlarda çok oynama oldu. Yani geçen dönem biliyorsun altın bin yetmişe kadar çıkmıştı gramı. O da doların tabii yükselmesinden dolayı oldu. Sonradan da işte Cumhurbaşkanımızın bir operasyonundan dolayı dolar on üç bin, on iki bin lira civarında oldu.
Altın piyasasını değerlendiren Malatya Kuyumcular Odası Başkanı Murat Özhüsrev, altın fiyatlarında bir istikrarın olduğunu belirterek altına yapılan yatırımın her zaman kazandırdığını söyledi.
Daha önce yılbaşından önce fiyatları altı yüz olarak görüyorduk hedefimiz. O zaman da beş yüz liraydı altın gramı. Ama yılbaşı gelmeden bin liraya kadar çıktı. Bu çıkışta tabii normal bir çıkış değildi. Altın yatırımı her zaman iyidir. iki bin birde altın gramı beş bin liraydı. iki bin yirmi ikide sekiz yüz bin lira. Yani kaç kat arttığını siz takdir edin yani altının.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'da bir hırsız gece yarısı sekiz iş yerine girdi. Mağdur olan esnaf sık sık hırsızların bölgeye geldiğini söylerken güvenlik güçlerinin artırılmasını talep etti.
Şanlıurfa'da bir gecede sekiz iş yerini soydu. Hırsızlık anları ise güvenlik kamerasına yansıdı. Maşuk Çarşısı'nda bulunan bitişik sekiz iş yerine hırsız dadandı. İş yerlerinin camlarını kırarak içeri giren hırsız bazı iş yerlerinden umduğunu bulamayarak boş çıktı. Lokanta, züccaciye, market ve kasabın bulunduğu sekiz iş yerine giren hırsız bir motosiklet, üç laptop, dört cep telefonu, kuru gıda ürünleriyle bir miktar para çaldı.
Gördüğünüz gibi ilk önce burayı neyle kırmışsa bilemiyorum. Tornavidayla mı, levyeyle mi? Bu camı komple kırmış. Buradan arkada bir sac daha var, bilgisi yok diye bakmış olmamış. Ondan sonra gelmiş buraya. Artık levyeyle mi, tornavidayla mı burayı kırmış.
İş yerlerinden hırsızlık yapıldığını fark eden esnaf durumu polise bildirdi. Bölgeye giden ekipler hırsızın kimliğinin tespit edilerek yakalanması için çalışma başlattı. Bölgede sık sık hırsızlık olaylarının olduğunu aktaran çarşı sakinleri bölgede ışıklandırma ve güvenlik önlemlerinin arttırılmasını istiyor.
Arkadaşlar telefon çalınmış. Bilgisayarı çalınan var. Yani on tane yakın dükkana girmiş. Ondan şikayetçiyiz abi.
İşte bizim de motorumuzu çaldı abi.
Bu hırsızlık olayı bizi e, mağdur etti, derinden üzdü. Yaklaşık e, esnaflarımızdan on on beş kişiye yakın dükkana girilmiş. Yani mağduruz, güvenliğimizin artırılmasını istiyoruz, ışık sistemimizin artırılmasını istiyoruz.
Adıyaman'a kameralarımızı yoğun kar genç kadın girişimcinin işletmesini harabeye çevirdi.
Çatı yoğun kara dayanamadı, çöktü. Kadın girişimcinin işletmesi harabeye döndü. yüz bin lira zararı oluştu. Gerger, Sincik ve Çelikhan gibi yüksek kesimlerde hala kar yağışı devam ederken, Kahta'da ise bir hafta etkili olan yoğun kar yağışından dolayı genç girişimci Makbule Karakaya'ya ait mini marketin çatısı çöktü.
Mini marketim yoğun kar nedeniyle çöktü. İçinde bulunan malzemeler kullanılamaz hale geldi.
Marketin çatısının altında kalan malzemelerin kullanılamaz hale geldiğini belirten işletme sahibi Makbule Karakaya, yaklaşık yüz bin lira zararı olduğunu, bundan dolayı yetkililerden yardım beklediğini söyledi.
yüz bin kadar e, maddi hasar bulunmakta. Yetkililerden yardım talep ediyoruz.
Sevgili izleyenler, Malatya'da iki kişinin on dört katlı bir apartmanın çatısındaki tehlikeli kar temizliği yürekleri ağza getirdi. Sevgili izleyenler, Malatya'da iki kişinin on dört katlı bir apartmanın çatısındaki tehlikeli kar temizliği yürekleri ağza getirdi. Sevgili izleyenler, pizza, hamburger, Süpermen kayak pistindeydi. Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'nde düzenlenen kostümlü kayak yarışması ilginç görüntülere sahne oldu.
Yedikuyular Kayak Merkezi'nde bu kez hamburger, pizza, Süpermen, Şirek ve Fiona kaydı. Kahramanmaraş şehir merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktaki Yedikuyular Kayak Merkezi kostümlü kayak yarışmasına ev sahipliği yaptı. Birbirinden farklı kostümlerle etkinliğe katılan kırk altı yarışmacı ilginç görüntüler oluşturdu. Yarışma sonrası konuşan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, geçen yıl kar voleybolu yaptıklarını hatırlattı.
Geçen sene kar voleybolu turnuvası yapmıştık. Çok ciddi ilgi gördü. Bu sene hem merkezden hem de civar şehirlerimizden, ayrıca Kapadokya Üniversitesi'nden öğrencilerimiz kostümlü kayak yarışması yapmışlar. Tabii bir hoş vakit geçirmişler. Burada onların tabii dereceye girenler kostümlerine ödül vermek bize nasip oldu.
Sizleri Yasin Okutan'la tanıştıralım. dört yıl önce hobi olarak kaz yetiştirmeye başlayan Okutan, Adana'dan kazın başkenti olarak bilinen Kars'a kaz gönderiyor.
Hobi olarak kaz yetiştirmeye başladı. Ağını genişleten Yasin Okutan şimdi kazın başkenti olarak bilinen Kars'a kaz satıyor. iki bin on sekiz yılında bahçesinde hobi olarak üç kaz alıp yetiştirmeye başlayan Yasin Okutan, dört yıl sonra üretimini arttırdı. Okutan kazların yanında ördek ve tavuk da yetiştiriyor.
Hayvanlarla uğraşmayı seviyorum. Bir de haricinde kaz çok duygusal, çok zeki bir hayvan. Bana zevk veriyor. yedi sekiz tane ördek var. Yine yedi sekiz tane beş tavuğu dediğimiz, tokat tavuğu dediğimiz hayvanlarımızdan var. İşte köpeğimiz var. Çeşitli teferruatlı hayvanlarımız var.
Yasin Okutan talebin yoğun olduğunu söylüyor.
Bunu bilenler geliyorlar, talep ediyorlar. Biz de karşılıyoruz. Şimdi Kozan içerisinde fazla bir bilinmediği için şeyi yok ama e, özellikle Türkiye'nin kaz e, başkenti olarak bilinen Kars'a gönderiyoruz veya Diyarbakır'a gönderiyoruz civcivlerimizi.
Yaramaz bir köpeği ekrana getirelim. Malatya'da yuvasından kaçan yavru köpeğin annesi tarafından yuvasına götürülmesi bakın nasıl görüntülendi.
Yaramaz yavru köpek evden kaçtı. Annesi ise peşinden gitti, yavrusunu eve götürdü. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Dilek Mahallesi'nde soğuk havada yuvasından ayrılarak sokakta dolaşan yaramaz yavru köpek annesi tarafından bulunduğu yerden alınarak yuvasına götürüldü. Yavru köpeğin yuvasına taşınma anları ise çevredeki vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Bu haberimizle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın akşam G R T Ana Haber'de aynı saatinde biz yeniden karşınızda olacağız. İyi akşamlar.